Evet, merhaba arkadaşlar. Parabol sorularıyla yine karşınızdayız. Fx eşit x kare artı 2 parabolünün a 2'ye 1 noktasına göre simetriği olan parabolün denklemini yazınız. Arkadaşlar bize fx eşit x kare artı 2 parabolü verilmiş. Evet, bu parabole birinci parabol diyelim. Bir de a noktası var. A noktası 2'ye 1 noktası. İşte bu birinci parabolün a noktasına göre simetriği ikinci bir paraboldür. Buna da ikinci parabol diyelim. Birinci parabol üzerinde bir nokta alıyorum. Bu noktanın apsisine a dersem ordinatı a kare artı 2 olmuş oldu. Birinci parabolün parametrik denklemini yazmış oldum. Bu noktaya da B noktası diyelim. Şimdi B noktasının A noktasına göre simetriği C noktası olmuş olsun. C noktasını bulurken A'nın iki katından B'yi çıkartacağız. 2'nin iki katı 4. A'yı çıkarırsak 4 eksi A olur apsis. Ordinat da ortadaki noktanın iki katından baştakini çıkartıyoruz. Eksi A kare olur. C noktası ikinci parabolün parametrik denklemidir. Apsis 4 eksi A olmuş oldu. Ordinat da eksi A kare olmuş oldu. Demek ki x eşit 4 eksi A, y eşit eksi A kare. Yapmamız gereken x ile y arasındaki bağlantıyı kurmak. Eksi a sol tarafa artı olarak gelir. Artı x sağ tarafa eksi olarak gider. A ne oldu? 4 eksi x oldu. Yan tarafta a gördüğüm yere 4 eksi x yazarsam eğer, fonksiyon parantezi açtığımızda eksi x kare artı 8x eksi 16 olmuş olur. Demek ki arkadaşlar ikinci parabolün denklemi buymuş. Fx eşit x kare eksi 2 çarpı m eksi 1x artı m artı 5 parabolünün tepe noktalarının geometrik yerinin denklemini yazınız. Tepe noktalarını bulalım. Tepe noktalarının apsisi eksi b bölü 2a m eksi 1 oldu. Ordinatını da m eksi 1 yazarak buluyoruz. Fonksiyonda x gördüğüm yere m eksi 1 yazarsam eksi m eksi 1'in karesi artı m artı 5 olmuş oldu. Apsis m eksi 1, ordinat da eksi m eksi 1'in karesi artı m artı 5 olmuş oldu. Yapmamız gereken x ile y arasındaki bağlantıyı kurmak. M eksi 1 eşit x, y eşit eksi m eksi 1'in karesi artı m artı 5 olmuş oldu. Şimdi eksi 1 sağ tarafa artı olarak giderse m ne olur? M eşit x artı 1 olur. Yan tarafta m gördüğüm yere x artı 1 yazarsam eksi x kare artı x artı 6 olmuş olur. Demek ki arkadaşlar bizim fonksiyonun tepe noktalarının geometrik yerinin denklemi eksi x kare artı x artı 6'ymış. Fx eşit x küp fonksiyonuna a 2'ye 0 noktasından teğet çiziliyor. Çizilen teğetin y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır?
A noktası fonksiyonun üzerinde değil. Fonksiyonun dışında bir nokta. Şurada olmuş olsun. 2'ye 0 noktası. Bu noktadan fonksiyona teğet çizeceğiz. Çizdik. Teğetin değme noktasını bilmiyorum. Bilmediğim için A yazıyorum. Bu nokta fonksiyonun üzerinde olduğu için x yerine A yazarsam ordinatı da A küp olmuş olur. Demek ki arkadaşlar teğet noktasının apsisi A, ordinatı da A küp olmuş oldu. Şimdi bu teğetin eğimini bulmamız lazım. Teğetin eğimini türevle bulabiliriz. Birinci türev teğetin eğimidir. Fonksiyonun türevini alıyorum. 3x kare olur. Teğet noktasının apsisi A olduğu için x yerine A yazıyorum ve teğetin eğimini buluyorum. 3a kare. Şimdi bizim teğetimizin eğimi 3a kare. Teğetin eğimini iki noktayla da bulabiliriz. Ordinatların farkı bölü apsislerin farkıdır. Yani a küp eksi 0 bölü a eksi 2'dir. Bu da teğetin eğimidir. Teğetin eğimini türevle de bulduk. 3a kareydi aynı zamanda. A kareleri sadeleştirirsek eğer a eşit 3a eksi 6 olur. Ve buradan a'yı buldum, 3 geldi. Teğet A noktasından geçiyordu. 2'ye 0 noktasından geçiyordu. Teğetin eğimi de 27'dir. Nokta belli, eğim belli. Teğetin denklemini yazabiliriz. Y eksi 0 eşit eğim çarpı x eksi 2'dir. Teğetin y eksenini kestiği noktayı soruyor. O zaman x yerine 0 yazarsak y eksenini kestiği noktayı bulmuş oluruz. Sorumuzun cevabı eksi 54'tür. Fx eşit x kare artı 2x artı 6 fonksiyonunun y eşit 4x eksi 2 fonksiyonuna en yakın noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi burada bir parabol var. Bir tane de doğru var. Bu doğrunun denklemi y eşit 4x eksi 2. Parabolün doğruya en yakın noktası paralel teğetin değdiği noktadır. Paralel teğetin değdiği noktadır. Birinci doğrunun eğimi 4 olduğuna göre bizim teğetin eğimi de 4'tür. Y eşit 4x artı c şeklinde bir doğrudur. Parabol ile yeni doğru birbirine teğettir. Ortak noktaları bir tanedir. Dolayısıyla ortak çözdüğüm zaman tek kök olacak, delta 0 olacak. Parabol ile yeni doğruyu birbirlerine eşitliyorum. Ortak noktalarını bulmak için. X kare eksi 2x artı 6 eksi c oldu. Ortak nokta bir tane olduğu için bu denklemin bir tane kökü vardır. Yani delta sıfırdır. Delta neydi? B kare eksi 4ac.
Eşit 0. Buradan 4c eşit 20 oldu. Yani c 5 geldi. C yerine 5 yazarak ortak çözümden ortak noktanın apsisini buluyoruz. C yerine 5 yazarsam x kare eksi 2x artı 1 olur. Bu da x eksi 1'in karesidir. Ve x ne geldi buradan? 1. Demek ki teğet noktanın apsisi neymiş? 1. Bu nokta parabolün üzerinde olduğu için 1 yazarsak ordinatı da 9 olur. Demek ki teğet noktası 1'e 9 noktasıymış. Teğet noktasının koordinatlarının toplamını soruyordu. 1 ile 9'u toplarsak sorumuzun cevabı da 10 olmuş olur. Fx eşit x küp eksi 1 fonksiyonuna a 2'ye t apsisli noktasından çizilen teğet eğriyi başka bir b k'ya n noktasında kesiyor. Buna göre k artı n artı t toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir eğri var. Fx. Bu eğrinin üzerinde bir A noktası varmış. Bu noktanın apsisi 2'ymiş, ordinatı t. Ordinatını bulalım hemen. Fonksiyonda x yerine 2 yazarsam ordinatı 7 olur. Demek ki A noktası 2'ye 7 noktasıymış. Yani t 7 olmuş oldu. İşte bu noktadan bir teğet çizeceğiz. Teğet eğriyi gidecek başka bir noktada kesecek. B noktasında kesecek. İşte bu B noktasını bulmak istiyorum. Önce teğetin denklemini yazmam lazım. Teğet bir doğrudur. Bize bir nokta bir de eğim lazım. Nokta A noktası. 2'ye 7 noktası. Ama eğim henüz yok. Eğimi türevle bulabiliriz. Birinci türev teğetin eğimidir. F'in türevi eşit 3x kare olur. A noktasının apsisi 2 olduğu için x yerine 2 yazarız ve teğetin eğimini buluruz. 12'dir. Arkadaşlar teğetin eğimini 12 buldum. A noktası var. Teğetin eğimi de var. O zaman teğetin denklemini yazıyoruz. Y eksi 7 eşit eğim çarpı x eksi 2'dir. Bunu düzeltirsem y eşit 12x eksi 17 olmuş oldu. Teğetin denklemini yazdım. Şimdi sıra geldi B noktasını bulmaya. B noktası fonksiyonla doğrunun ortak noktasıdır. O zaman birbirlerine eşitleyerek bulacağız. X küp eksi 1'i 12x eksi 17'ye eşitliyoruz. Buradan x küp eksi 12x artı 16 o da eşit 0 oldu. Bu denklemin kökleri bize ortak noktaları verecek. Üçüncü dereceden bir denklemin 3 tane kökü olur. Bu 3 tane kökten 2 tanesini biliyorum. Fonksiyonla doğru birbirine A noktasında teğetti. Demek ki A noktasında çift kat kök var. A noktasının apsisi 2 idi. Ortak noktaların apsisleri 2, 2. Üçüncüyü de bulacağız. Demek ki bu denklemin 3 tane kökü var. Bir tanesi 2, diğeri de 2. Çift kat kök var. Üçüncü kök de o zaman mecburen x artı 4 olacak. Çünkü sabit sayıların çarpımı 16 olması gerekir. O zaman üçüncü çarpan da x artı 4 olmak zorundadır. Bunları sıfıra eşitlersem birinci kök 2 oldu. İkinci kök gene 2 oldu. Üçüncü kök de eksi 4 oldu. Eğri ile doğru A noktasında teğet olduğu için A noktasında çift kat kök vardır. A noktasının apsisi 2 olduğuna göre bu denklemin köklerinden ikisi 2, 2 olacak. Üçüncüsü de mecburen eksi 4 olacaktır. B noktasının apsisi eksi 4, ordinatı da eksi 65 olmuş oldu. B noktasının koordinatları K ve N'di. Demek ki K eksi 4, N eksi 65 oldu. Bunları topladığım zaman eksi 62 olmuş olur sorumuzun cevabı. Fx eşit x kare eksi x eksi 8 parabolünün üzerindeki noktalardan apsisi ve ordinatı birbirine eşit olan noktaların orta noktasının koordinatları çarpımı kaçtır? Bu parabol üzerinde iki tane noktanın apsis ve ordinatları eşittir. Peki hangi noktalar acaba? Apsisi ve ordinatı eşit olan nokta AA olsun. Bu nokta parabolün üzerinde olduğu için parabolü sağlar. X yerine A, Y yerine de A yazıyorum. O zaman A kare eksi A eksi 8 eşit A oldu. A kare eksi 2A eksi 8 eşit 0 oldu. Çarpanları ayırırsam eksi 4 artı 2. A kaç oldu? 4 ve eksi 2 olmuş oldu. Demek ki arkadaşlar parabol üzerinde iki tane nokta varmış. Apsisi ve ordinatı eşit olan. Bir tanesi eksi 2'ye eksi 2 noktası. Diğeri de 4'e 4 noktası. Şimdi biz ne istiyoruz? A ve B noktalarının tam ortası olan noktayı istiyoruz. A ile B'nin ortası nasıl bulunur? Toplayıp 2'ye böleceğiz. O zaman O noktasının apsisi eksi 2 ile 4'ü toplayıp 2'ye bölüyorum. Apsisleri toplayıp 2'ye böldüm. Ordinatında da ordinatları toplayıp 2'ye bölüyoruz. Dolayısıyla orta nokta ne oldu? 1'e 1 noktası oldu. Orta noktanın koordinatlarının çarpımını soruyordu. O zaman sorumuzun cevabı 1 çarpı 1'den 1 olacaktır. Fx eşit x kare eksi m artı 2 x artı 9. Her x eleman r için fx sıfırdan büyük ise m'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? İkinci dereceden bir denklem nasıl daima her zaman Sıfırdan büyük olabilir. Tabii ki x ekseninin üst tarafında olursa ve kollar yukarı doğru olursa. Parabol eğer x ekseninin üst tarafındaysa o zaman kök yoktur. Dolayısıyla delta sıfırdan küçüktür. İkinci dereceden bir ifadenin daima pozitif olabilmesi için x ekseninin üst tarafında ve kollar yukarı doğru olması gerekir. Parabol x ekseninin üst tarafında olduğu için kök yoktur. Delta küçük sıfırdır. Bizim parabolün zaten kolları yukarı doğru. O zaman geriye tek şart kaldı. Delta küçük sıfır. Delta neydi? B kare eksi m artı 2'nin karesi. Eksinin karesi artı olacaktır. Eksi 4ac yani 36 oldu. O da küçük 0. Bunu açarsak m kare artı 4m eksi 32 küçük 0 oldu. Şimdi çarpanlara ayıralım bunu. Öyle iki sayı buluyoruz ki çarpımları eksi 32, toplamları artı 4 olacak. Artı 8 ile eksi 4'tür. Ama ters işaretli olanları köktür. Yani eksi 8 ile 4 olmuş oldu. M karenin işareti artı ise en sağdan artıyla başlıyoruz. Eksi artı tablomuzu yaptık. Negatif olduğu bölge eksi 8 ile 4 arasıdır. Demek ki m eksi 8 ile 4 arasında olmalı. M'in alabileceği değerler eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, artı 3'e kadar. Bunları topladığımız zaman eksi 3'ten artı 3'e kadar olanlar sadeleşmiş olacak. Diğerlerinin toplamı da eksi 22 olur. Demek ki sorumuzun cevabı eksi 22. Fx eşit m artı 2x kare artı 2x eksi 4 eksi m parabollerinin geçtiği sabit noktaların ordinatları toplamı kaçtır? Burada m yerine 1 yazarsam bir parabol, 2 yazarsam başka parabol, 3 yazarsam başka parabol. Kısacası burada yüzlerce binlerce parabol var. Ve bu parabollerin hepsi sabit iki noktadan geçiyor. Peki sabit bu iki noktayı nasıl bulabiliriz? İçlerinden iki tane parabol seçerek bulabiliriz. Bakın bu birinci parabolümüz olsun. Bu da ikinci parabolümüz olsun. Bu iki parabolü kullanarak o sabit iki noktayı bulabiliriz. Bunlardan birine A, birine B diyelim. A ve B'yi bulabiliriz. M yerine eksi 1 yazarak bir tane parabol seçiyorum. M yerine eksi 1 yazarsam x kare artı 2x eksi 3 oldu. M yerine 0 yazarsam bir tane daha parabol seçerim. M yerine 0 yazarsam 2x kare artı 2x eksi 4 oldu. Gördüğünüz gibi seçilen bu iki parabol bize A ve B noktalarını bulduracaktır. A ve B noktaları denge noktalarıdır. Fonksiyonlar bu noktalarda eşittir. O yüzden birbirlerine eşitleyip bulacağız. 2x kare artı 2x eksi 4 eşit x kare artı 2x eksi 3 oldu.
Düzenleme yaparsam buradan x kare eşit 1 geldi. Demek ki x artı 1 ve eksi 1 oldu. Demek ki arkadaşlar sabit noktaların apsisleri artı 1 ve eksi 1'miş. Yani A noktasının apsisi eksi 1'miş. B noktasının apsisi de artı 1'miş. Peki ordinatları nasıl bulacağız? Seçtiğimiz iki parabolden herhangi birinde yerine yazarak. Fonksiyonda x yerine eksi 1 yazarak A noktasının ordinatını bulacağız. Eksi 1 yazarsam eksi 4 olur. B noktasının ordinatını bulurken x yerine 1 yazacağız. X yerine 1 yazarsam eğer 0 olur. Demek ki arkadaşlar A ve B noktalarının ordinatları 0 ve eksi 4'müş. Ben ordinatların toplamını sormuştum. O zaman eksi 4 ile 0'ı toplarsam sorumuzun cevabı eksi 4 olmuş olur. T parametre olmak üzere x eşit t eksi 2 ve y eşit t kare artı 4t artı 3 parametrik denklemi verilen parabolün tepe noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Burada bir parabol var. Bu parabolün parametrik denklemi verilmiş. Yani apsisler t'ye bağlı, ordinatlar da t'ye bağlı olarak verilmiş. Yapmamız gereken y ile x arasındaki bağıntıyı bulmak. Eksi 2'yi sol tarafa atarsam x artı 2 eşit t olur. Y eşit t kare artı 4t artı 3'tü. İşte burada t yerine x artı 2 yazıyorum. O zaman x artı 2'nin karesi artı 4 çarpı x artı 2 artı 3 olmuş oldu. Parantezi açarsam x kare artı 4x, 4x daha 8x oldu. Artı 4, 8 daha 12, 3 daha 15 olmuş oldu. Böylece parabolü yazmış olduk. Şimdi bu parabolün tepe noktasını bulacağım. Bunun kolları yukarı doğru. Tepe noktasının apsisi neydi? Eksi b bölü 2a. Eksi b bölü 2a. Yani eksi 4 arkadaşlar. Eksi 4'ü yerine yazarsam eğer ordinatı da eksi 1 olmuş olur. Demek ki tepe noktası eksi 4'e eksi 1 noktası. Tepe noktasının koordinatlarının toplamını sormuştum. Eksi 4 ile eksi 1'i topladığımız zaman sorumuzun cevabı da eksi 5 olacaktır. T, a artı 1 bölü 2, eksi a kare artı 6a artı 5 noktalarının oluşturduğu parabolün denklemini yazınız. Burada a değiştikçe noktalar değişir. Bu noktalar bir parabol oluşturur. İşte biz de bu parabolün denklemini yazacağız. Apsis x, ordinat y. Bizim yapmamız gereken x ile y arasındaki bağlantıyı kurmak. A artı 1 bölü 2'ye x dedik. Eksi a kare artı 6a artı 5'e y dedik. Şimdi y ile x arasındaki bağlantıyı kuracağız. A artı 1 eşit 2x. A ne olmuş oldu buradan? 2x eksi 1 oldu. Yan tarafa gidiyoruz. A gördüğümüz yere 2x eksi 1 yazıyoruz.
6 çarpı 2x eksi 1 artı 5. Böylece y ile x arasındaki bağlantıyı kurduk. Parantezleri açarsam eksi 4x kare artı 16x eksi 2 olmuş oldu. İşte parabolümüzün denklemi bu. Sorumuzun cevabı budur.